Öğrencilerim, e, ilk videomuza Türkçe dil bilgisinin e, ilk konusu olan sözcükte anlamla başlıyoruz. E, sözcükte anlam deyince e, bir sözcüğün, yani bir kelimenin e, dilimize birden fazla anlam teşkil ettiği, birden fazla anlama geldiğini hepimiz biliyoruz. Fakat e, bunlar cümle içerisinde e, farklı anlamlar kazanıyorlar. İşte nedir bu anlamlar? Gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam, eş anlam, zıt anlam, sesli sözcükler yani e, eş sesli sözcükler, genel anlam, özel anlam, soyut ve somut anlam, nitel ve nicel anlam gibi sözcükler e, anlamlar olmak üzere gruplara ayrılıyor. E, deyimler, atasözleri, özdeyişler ve ikilemelerle bu grupta yer alan e, bir konu. Onu ilerleyen videolarında çekmeyi düşünüyorum. E, Türkçe'de sözcükler yani kelimeler cümle içinde anlamlarına bakılmadan gerçek anlam mı, mecaz anlam mı, soyut mu ya da soyut mu, somut mu, nitel mi, nicel mi diye adlandırılamaz. Önce ben e, cümledeki anlamına bakmam gerekiyor. Yani tek başına bir sözcük e, gerçek anlamlıdır ya da mecaz anlamlıdır diyemeyiz. İlla ki cümle içinde görmek gerekiyor. E, gerçek anlamla başlayalım. Gerçek anlam yani temel anlam bir sözcüğün söylendiğinde akla gelen ilk anlamına ya da herkes tarafından bilinen anlamına gerçek anlam denir. Örnek olarak kırmak sözcüğünü ben ele aldım. Ee, ilk cümlemizde e, Ahmet'in bacağı top oynarken kırıldı. Kırıldı sözcüğü burada e, sözlüğe baktığımız zaman e, bir sözcüğün birinci anlamı, ikinci anlamı, üçüncü anlamı diye bazen bir sözcüğün birden fazla anlamı olduğunu görürüz. İşte sözlükteki ilk anlam gerçek anlamdır her zaman için. Burada e, kırılmak sözcüğünün ilk anlamı e, belli bir bütünün bölünmesi, parçalanması, ikiye ayrılması e, diye adlandırılabilir ilk anlamı. Burada baktığımız zaman Ahmet'in bacağı belki ikiye ayrılmadı ama Ahmet'in bacağının içindeki kemik ikiye ayrıldığı ya da bölündüğü için e, bu kırılmak sözcüğü burada gerçek anlamda kullanılmış. Aynı sözcük diğer cümlede arkadaşının söylediği sözlerden sonra kalbim kırıldı ifadesinde aynı şekilde aynı ekleri almış kırılmak sözcüğü kırıldı diye. Ee, burada sözlükteki birinci anlam olarak değil de bambaşka yeni bir anlam olarak karşımıza çıkıyor bu cümlede. O yüzden e, kırıldı cümlesini, kırıldı sözcüğünü bu cümlede ben birinci anlam olarak kabul etmiyorum. Yani gerçek anlam değil. Birazdan göreceğiz. Mecaz anlam olarak alacağım.
Birkaç örnek daha bakalım. Şimdi e, bu kış havalar çok soğuk değildi. Burada soğuk sözcüğünü her iki örnekte inceleyeceğim. İlk cümlede bu kış havalar çok soğuk değildi. Soğuk sözcüğün ilk anlamı ısı derecesini bize bildiriyor. Isı derecesinin düşük olduğunu e, düşünebiliriz anlam olarak. Burada bu anlamda kullanılmış. Yani e, kelimenin ilk anlamı olarak kullanılmış. Yani gerçek anlam. Ona yaptığım şakadan sonra bana soğuk davrandı cümlesindeki soğuk sözcüğü ise e, birinci anlam olarak kullanılmamış. E, bambaşka bir yeni bir anlam olarak kullanıldığı için bu gerçek anlam değil. Yemekten sonra insanın canı tatlı çekiyor cümlesindeki tatlı kelimesi e, benim örnek kelimem. Bunu inceleyeceğim. Çünkü ikinci cümlede yine aynı kelimeyi verdim. Yavru köpek buna bana tatlı tatlı bakıyordu. E, şimdi tat, insanın canı tatlı çekmesi burada tatlı e, yiyeceğinin tadını bize veriyor. Birinci anlam olarak verilmiş, yani gerçek anlam. Ama aynı sözcük diğer cümlede tatlı tatlı bakmak e, gerçek anlamın dışına çıkmış, yeni bir anlam kazanmış, yani gerçek anlam değil. E, mecaz anlam bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlama mecaz anlam denir. E, yine az önce temel anlamda ele aldığım örnek kelime kırılmak kelimesini aldım. Ee, yine aynı örnek. Ahmet'in bacağı top oynarken kırıldı. Az önce görmüştük, bu gerçek anlamda, yani sözlükteki birinci anlam olarak e, yer aldığı için bir gerçek anlam olarak e, nitelendiriyoruz. Arkadaşımın söylediği sözden sonra kalbim kırıldı ifadesinde kırılmak sözcüğü, hani demin söylediğim gibi e, sözlükte kırılmak bir bütünün parçalanması, bölünmesi, ikiye ayrılması olarak vermiştim ya. Burada e, kalp ikiye ayrılmıyor gerçekten ya da ne bileyim e, parçalanmıyor gerçek anlamda. Burada e, mecaz anlam kazanmış çünkü bu gerçek anlamdan tamamen uzaklaşmış yeni bir anlam. Aslında kalbi burada ikiye ayrılmıyor. E, üzüntü duyduğunu ifade ettiği için e, üzüntü duymak ile parçalanmak arasında çok büyük bir e, farklılık var. Tamamen başka anlamlar. E, her iki sözcük. E, o yüzden ne diyoruz? Mecaz anlam. Sigara izmaritinden dolayı bütün orman yandı cümlesinde yanmak sözcüğü burada e, örnek sözcük. Acı haber alınca yüreği yandı ifadesinde yine aynı sözcük kullanıldı. Şimdi ilk cümledeki yanmak gerçekten e, bir e, kıvılcım, bir ateş sonucunda bir şeyin e, değişime uğraması, alev alması anlamlarında kullanılıyor. En basitinden gerçek anlam yani. Ama e, İkinci örnekte acı haberi alınca yüreği yandı ifadesinde yanmak burada yüreği gerçekten bir e, kıvılcımla alev almıyor. E, çok büyük bir acı çekiyor ifade anlamı kazanmış. Yani bambaşka birinci cümledeki yanmak kelimesinden daha başka bir anlam kazandığı için bu mecaz anlam olarak e, adlandırılır ama buradaki mecaz anlam değil. Cevizin kabuğu oldukça sertmiş. Sert kelimesi e, örnek kelimemiz. Duyduğuma göre yeni müdürümüz oldukça sert biriymiş. Burada yine sert kelimesi cümle içinde kullanıldı. Şimdi birinci cümlede sert gerçek anlamda kullanılmış. E, yani mecaz anlam değil. E, duyduğuma göre yeni müdürümüz oldukça sert biriymiş derken e, burada e, bir cismin katılığı, yumuşaklığı anlamındaki sertlikten ziyade e, davranışlarının e, boyutunu bize veriyor. O yüzden burada birinci anlamdan uzaklaşmış, yeni bir anlam kazandığı için bu mecaz anlamdır diyorum. Gelelim terim anlama. Terim anlam bilim, sanat veya meslek dalıyla ilgili ya da bir spor alanıyla ilgili bir kavramı ifade eden sözcüklere terim anlamlı sözcükler denir. Yani ben bir sözcük söylediğim zaman hangi meslek dalını çağrıştırıyorsa ya da herhangi bir spor dalını, müzik, sanat alanını çağrıştırıyorsa bu söylediğim sözcükler bizim terim anlamlı sözcüklerimiz oluyor. Ee, örneklere bakalım. Ee, ilk örneğimiz Falcao'nun penaltı golüyle takım galibiyete ulaştı. Şimdi burada penaltı ifadesini ben cümle içinde bile değil, direkt e, tek kelimeyle bile söylesem penaltının bir e, spor alanını yani futbolu çağrıştırdığını hepimiz biliriz. E, ikinci örnekte bu tiyatro oyunu iki perdeden oluşuyor. Şimdi perde sözcüğü tiyatronun bir terimidir. Tiyatroyu çağrıştıran bir sözcüktür yani. O yüzden terim anlamlı bir sözcüktür. Bugün öğretmenimiz üçgenler konusunu anlatacak. Cümlesinde üçgenler ifadesi e, matematik dersinin, matematik alanının yani matematik biliminin bir e, terimi, sıkça kullanılan bir sözcüğüdür. E, son örneğimizde şöyle siz bir bakın. Burada kendiniz terim anlamlı sözcüğü bulmaya çalışın. Eş anlamlı yani anlamlı sözcükler. Yazılışları farklı fakat anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir. Ee, örneklere bakalım. Yani burada e, anlamlarına bakacağız. Anlam olarak aynı anlama gelip gelmediğine bakacağız. Yazılışları, okunuşları farklı olabilir ama anlamları aynı olması gerekiyor. Üniversite sınavında çıkan soruların cevapları yarın açıklanacak cümlesinde sınav sözcüğünün E, aynı anlama gelen, sınav sözcüğüyle aynı anlama gelen imtihan e, sözcüğü, ikisi birbirinin yerine de kullanabilir bakın. E, bunlar eş anlamlı sözcüklerdir. E, eş anlamlı sözcükler birbirlerinin yerine kullanabilir e, sözcüklerdir. Mesela ben burada üniversite imtihanından çıkan soruları diye cümleyi değiştirebilirim. Bu cümlede üç tane eş anlamlı sözcük var. Ee, sorular sözcüğünün eş anlamlısı sualdir. Cevaplar sözcüğünün eş anlamlısı da yanıt sözcüğüdür. Ee, diğer bir örnekte TOKİ fakir ailelere düşük fiyatlı konut satacakmış. Şimdi burada fakir sözcüğü e, eş anlamlı bir sözcüktür. Bunu ben e, ya altına yazmadım. Birazdan e, birlikte yazacağız. Bir de burada konut sözcüğü eş anlamlı bir sözcüktür. Şimdi fakir sözcüğünün eş anlamlısı nedir? Yoksuldur. Yoksul. Yani e, fakir yerine ben yoksul sözcüğünü kullanabilirim. Eş anlamlısıdır çünkü. Konut sözcüğünün eş anlamlısı da ev, hatta hane olarak da e, söylenebilir. Onu da yazabilirim. Bir alttaki örneğimize bakalım. E, yazar bu hikayesinde imla bakımından hiç hata yapmamış cümlesinde e, hikaye sözcüğü, imla sözcüğü ve hata kelimesi e, eş anlamları olan, eş anlamları olan kelimelerdir. Hikaye sözcüğünün eş anlamlısı öykü, imla sözcüğünün eş anlamlısı yazım, hata sözcüğünün eş anlamlısı da yanlıştır. Zıt anlamlı yani karşıt anlamlı sözcükler. Anlam bakımından birbirinin karşıtı olan sözcüklere zıt anlamlı sözcükler denir. Örneğine bakalım. Bu salgın döneminde yaşlı genç demeden herkes temizlik kurallarına uymalı. Buradaki yaşlı ve genç sözcükleri anlam bakımından e, tam karşıt sözcüklerdir. Ben bu, bunları ikileme olarak kullandım bu örnekte. Yaşlı ve genç sözcükleri zıt sözcükler. Diğer örneğimiz, ticarette kar zarar hesabı yapmazsanız batarsınız. Şimdi kar ve zarar ifadeleri birbirinin tam tersi, zıttı sözcükler olduğu için zıt anlamlı kelimeler olarak adlandırılabilir. Şimdi e, birkaç örnek ben önceden yazmıştım. E, bunların karşılarına birlikte e, zıt anlamlarını bulalım. İyi sözcüğünün zıttı kötü.
E, dar sözcüğünün karşıtı nedir? Geniş. Doğru sözcüğünün zıttı yanlış. Ağır sözcüğünün karşıtı nedir? Hafif. Şimdi e, hep karıştırılan bir e, konu var. Zıt anlam ile olumlu olumsuzluk ifadesi hep karış, karıştırılıyor. Gelmek sözcüğü ile gitmek sözcüğü aslında birbirinin zıttı sözcüklerdir. Ama çoğu zaman öğrenciler gelmenin zıttını gelmemek, gitmenin zıttını da gitmemek şeklinde e, algılayabiliyorlar. Bunlar arkadaşlar olumsuzluk eki alan kelimelerdir. E, gelmenin zıttı gitmektir. Gelmenin olumsuzu gelmemektir. O yüzden ben bunları e, karşıt yani zıt anlamlı sözcükler olarak kabul etmiyorum. Bunlar olumsuz e, şekilleridir bu kelimelerin. O yüzden burada e, bu konuya dikkat edeceğiz. Yani zıt anlamla olumlu olumsuz ifadeleri karıştırmayacağız. Gelelim eş sesli yani sesleş sözcüklere. Yazılışları ve okunuşları aynı fakat anlamları farklı olan sözcüklere eş sesli sözcükler denir. Yani okunuşları aynı, seslendirirken aynı sesleri veriyor fakat e, anlam olarak farklı anlamlar cümle içinde kazanıyorlar. Bu yaz tatilinde bir roman yaz da herkesi şaşırt. Burada iki tane e, yaz kelimesi var. Bir tanesi e, anlam olarak mevsim olan yaz anlamını veriyor. Diğeri e, yazmak fiilini verdiği için bu sözcükler sesleş sözcükler. Yani sesleri benziyor sadece. Anlamları birbirinden tamamen farklı. E, bir diğer e, örneğimizde eşime kırmızı bir gül verince onun yüzünün güldüğünü fark ettim. Şimdi buradaki gül sözcüğü çiçek anlamındaki e, bir kelimedir. Ama e, yüzünün gülmesi ifadesindeki güldüğü yani gülmek burada fiil olarak kullanıldığı için e, birbirini anlam olarak e, karşılamıyor. Birbirinden farklı anlamlara geldikleri için sesli sözcüklerdir diyoruz. Genel ve özel anlamlı sözcükler. Şimdi e, Geniş kapsamlı sözcüklere genel anlamlı sözcükler denir. Tam tersi dar kapsamlı sözcüklere de özel anlamlı sözcükler denir. Bunlar aslında birlikte kullanıldığı zaman hani anlam ifade ediyorlar. E, genelden özele sıralama ya da tam tersi özelden genele sıralama soruları karşımıza çıkabiliyor test sorularında. E, nasıl mesela? İşte dünya Türkiye'ye göre daha genel bir ifadedir. Burada bir örnekte zaten biz genelden özele bir sıralama yaptık. Dünya genel bir ifadedir. Genel bir e, anlamlı bir sözcüktür. Türkiye e, kelimesine göre. E, Türkiye kelimesi de Marmara bölgesine göre daha genel, kapsayıcı, kapsamlı bir sözcüktür. İstanbul e, Marmara bölgesine daha özel bir sözcüktür. Üsküdar'da daha dar kapsamlı olduğu göre, bunların hepsinden daha dar kapsamlı olduğu için e, bunlardan en özeli Üsküdar'dır. E, bunun tam tersi sıralaması özelden genele yapsaydık o zaman Üsküdar başta, İstanbul, Marmara bölgesi, Türkiye ve dünya şeklinde gidecekti. Ama burada genelden özele dediğimiz için Dünya, Türkiye, Marmara bölgesi, İstanbul, Üsküdar giderek genişten dar bir alana doğru bir sıralama yaptık. Tam tersinin bir örneği, yani özelden genele yaparsak nasıl olur? Ee, aslan bir hayvandır. Ee, yırtıcı bir hayvandır. Kedigiller familyasına, yani ailesine bağlı bir hayvandır. Ee, kedigiller aslana göre daha genel bir kavramdır. Ee, kedigiller bir hayvan türüdür. Ee, hayvan deyince dünyadaki bütün hayvanları kapsadığı için daha genel bir anlamlı sözcüktür. Ee, canlı ise biliyorsunuz canlı e, deyince insanlar da var, bitkiler de var. E, sadece hayvanlar yok. Canlı o yüzden daha genel bir kavramdır. Varlık ise canlı cansız e, birçok e, var olan e, kelimeyi barındırdığı için daha genel bir e, sözcüktür. Yani buradaki özelden genele sıralama aslan, kedigiller, hayvan, canlı, varlık şeklinde olmalıdır. Gelelim somut ve soyut anlamlı sözcüklere. E, somut, soyut anlamlı sözcükler e, konusuna geçmeden önce e, biz e, dünyayı beş duyu organımızla algılayabildiğimizi biliyoruz. Bu beş duyu organımız nedir? Beş duyu organımız e, görme, işitme yani duyma, tatma, koklama, dokunma. Burada Beş duyu organımızdan en az bir tanesiyle algılayabildiğimiz sözcüklere somut anlamlı sözcükler denir. Ee, en az bir tanesiyle algılayabilmemiz gerekiyor. Birden fazla da algılayabildiğimiz sözcükler vardır tabii ki ama en az bir tanesi yeterli. Beş duyu organımızdan herhangi biriyle algılayamadığımız sözcüklere soyut anlamlı sözcükler denir. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacağız. Somut sözcükler, e, araba görebiliyoruz, hatta dokunabiliyoruz. Dedim ya birden fazla duyu organımızla algılayabildiğimiz sözcükler vardır diye. Gürültü, işitme e, organımızla algılayabildiğimiz bir sözcüktür. Ekşi, tatma duyumuza hitap eder. Parfüm, kok- koklama duyumuza hitap eder. Elektrik, dokunma duyumuza hitap eder. Şimdi elektrik sözcüğünü bazen öğrenciler e, somut anlam olarak algılamıyorlar. Elektrik dokunduğunuz zaman çarpar, hissedersiniz. Yani algılarsınız yani. E, bu çarpıcı bir örnek olsun diye bunu buraya ekledim. Şimdi gelelim e, soyut anlamlı sözcüklere, örneklere. Sevinç sözcüğü beş duyu organından herhangi birisiyle algılayamayız. Korku, akıl, ruh, bunlar beş duyu organımızla algılayamadığımız sözcüklerdir. Fakat e, rüya ve hayal sözcüklerinde e, öğrenciler sürekli bu konuda da bir tartışma içerisindeler. Rüyayı hocam biz görüyoruz diyorlar. Biz rüyayı görmüyoruz. Rüyayı sadece e, gözlerimiz kapalıyken uykumuzda zihnimize canlandırdığımız, canlandırdığımız bir e, olaydır. O yüzden e, rüyayı bizim dışımızda kimse algılamıyor. Biz sadece bize özel, zihnimizde canlandırdığımız bir olgu olduğu için rüyada bir soyut sözcüktür. Hayal de aynı şekilde. Biz bunları gözlerimiz açıkken görmüyoruz. Yani gözün görme organının herhangi bir e, algılaması olmuyor bu sözcüklerin. Tamamen zihnimizde canlandırdığımız, dışarıdan gözlenemeyen, algılanamayan sözcüklerdir. E, son olarak da nitel ve nicel anlam. Çok fazla karşımıza çıkmıyor ama bazı testlerde çıktığı için e, bazen sorulabilir, o yüzden size vermek istiyorum. Sayılabilen ve ölçülebilen sözcüklere nicel anlamlı sözcükler denir. Sayılamayan ve ölçülemeyen sözcüklere nitel anlamlı sözcükler denir. Örnek olarak Fatma'nın boyu yüz otuz sekiz santimetredir. Şimdi boy sözcüğü ölçülebilen bir özelliktir. Yani sayılabildiği için, ölçülebildiği için nedir? Nicel olarak adlandırırım. Ahmet çok anlayışlı bir çocuktur. Şimdi anlayışlı ifadesi e, ölçülebilen bir durum değildir. E, sayılabilen bir durum da değildir. O yüzden niteldir. Hatta ne derler? Nitelikli insan. Yani e, Anlayışlı, ne bileyim, e, anlayışlı, özverili, nazik, kıskanç gibi ifadeler ne ölçülebilir ne de sayılabilir. O yüzden e, sayılamadığı için, ölçülemediği için nitel diyoruz. Pazardan üç kilo patates aldım. Değil mi? Kilo ölçülebilir, sayılabilir, yani tartılabilir. E, o yüzden nedir? Ne diyeceğiz? Nicel diyeceğiz. Yeni bisiklettir. Yeni bisikletim çok güzel ifadesinde güzel, ölçülebilen, sayılabilen, tartılabilen bir kavram olmadığı için bu da ne diyorum? Nitel diyorum. Ee, sözcükte anlam konusu e, şimdilik bu kadar. İlerleyen e, zamanda diğer konumuz olan deyimler, atasözleri, ikilemeler e, ile ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum.